Artık bu memleket uyandı kardeşim. Buradan yetmiş beş milyon, seksen milyon insana sesleniyorum kardeşim. Bu Elon Musk'ın Starlink uyduları var ya. Her Elon Musk'ın SpaceX, SpaceX, SpaceX'le uçurduğu her rokette bir tane Avustralya'da kanguru ölüyor. Yazık değil mi bu kangurulara? Her uçan rokette bir tane kanguru ölüyor. Türkiye'de, Türkiye'mizde, güzel ülkemizde, güzel yurdumuzdaki vaşakların sayısı neden azalıyor sanıyorsunuz? Hepsi bu Jeff Bezos'un yüzünden. Amazon'da gönderilen şeffaf kargodaki her anal plakta Türkiye'de, Sivas'ta bir tane vaşak ölüyor. Bu gerçekle daha ne kadar yaşayabileceksiniz? Bundan sonra sokak hayvanlarının yeri sokak değil. Sokakta kimler yaşar? Eğitimsiz kişiler yaşar. Eğitilememiş, bir baltaya sap olmamış kişiler yaşar. Hayvanlar eğitilmek zorunda. Bundan sonra karma eğitimi yasaklıyorum. Erkeklerin okulu ayrı, kızların okulu ayrı, hayvanların okulu ayrı. Bunlar da okuyacak. Kedinin, köpeğin, farenin, hamam böceğinin koltuğunun altına o diplomayı vereceğiz arkadaşlar.
Vay vay vay, yakışıklı geliyor yakışıklı.
Diploma alacaklar, eğitim görecekler. Efendi, akıllı, uslu, sigortalı işe girecekler, çalışacaklar. Sırf hayvanlar diye etrafımızda öyle gezemezler.
Çok zor ya.
Bundan sonra Erasmus'u kazanan her güzel hanımefendi Erasmus'ta oryantasyon olarak Burkina Faso'ya gönderilecek. Bizim ülkemizin gençleri neden Uganda'ya, neden Somali'ye, neden Sudan'a gidiyor? Onların da hakkı değil mi Norveç'e gitmek, İskandinavya'ya gitmek, ne bileyim bir rim job yapmak onların hakkı değil mi? Neden hep güzel hanımefendilerimiz işte Kaliforniya'ya gidiyor, oraya gidiyor, İngiltere'ye gidiyor, Manchester'a gidiyor, Liverpool'a gidiyor, Liverpool'daki üniversiteleri geziyor, oradaki yurtlarda rave partiler yapıyor. Neden? Bizim erkeklerimiz neden gitmiyor? Artık bundan sonra, bakın bundan sonra kızlarımızın hepsi Sudan'a gidecek, erkeklerimiz Litvanya'ya, özellikle Çek Cumhuriyeti'ne gitmek isteyenlere özel vize vereceğiz.
Amına ke!
Kaliforniya'dan gelmek isteyen hanımefendi öğrencilerimiz de Erasmus'ta ilk Karabük Üniversitesi'ne gidecekler. Karabük'e gelmiyorlarsa ben onlara bir yer ayarlayacağım. Birazcık onuru, gururu varsa B D S M'yi yasaklar. Kimse kimsenin kölesi değildir arkadaşım, bunu unutmayın. Kölelik yaklaşık seksen iki milyon yıl önce kaldırıldı. seksen iki milyon yıl önce Norveçli Vikingler tarafından kaldırıldı şeyler, kölelik. E belki daha şey de olabilir, çok, çok hakim değilim o konuya ama kölelik kaldırıldı. Kimse kimsenin kölesi değildir arkadaşlar. Yok ona ağzı, ağzına ayağımı sokayım, yok onu kırma, yok bitti. O devirler bitti. iki bin yirmi dörtte İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'daki metropolde bu kadar modern bir şekilde yaşayan insanların köle olabilmesi mümkün müdür?
Amına koyacağım ya.
Yeri geldiğinde en özgürlükçü insanlar Amerik- Amerikalılar oluyor. Yeri geldiğinde en modernler Hollandalılar oluyor. Ama bir Allah'ın kulu çıkıp da dedi mi abi toplum içinde burnumu karıştırabilir miyim?
Toplum içinde osurabilir mi? Bunu yaptığınız zaman dünyanın en korkunç insan siz oluyorsunuz. Hani biz insanları olduğu gibi kabul ediyorduk. Hani biz insanların beyanı karşılığında insanları, kişiliğini, karakterini ve tercihini kabul ediyorduk. Ne oldu şimdi? Adamın beyanı ve tercihi burnunu karıştırmak ve osurabilmekse bunu neden ırkçılık ve yargılı bir şekilde bak bakıyoruz bunlara?
Ba, ba, nasıl?
El ele vereceğiz. Herkes rahatça, insanlar içerisinde asansörde, metroda, tramvayda rahatça osurabilecek, rahatça burnunu karıştırabilecek, rahatça geğirebilecek arkadaşlar.
Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın!
Bu Avrupa'nın, Amerika'nın kirli oyunlarına kesinlikle gelmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu yapacağız.